Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Colt vs atıyoruz bir maç. Emir de yanımda.
Merhaba.
Bu videoya eğer güzel bir like ve abonemiz artarsa eğer bundan daha fazla çekmeyi planlıyorum. Hazırım.
Başlayalım.
Başladık. Güzel bir harita, sevdiğim bir harita. Kendim yaptım çünkü. Biraz kötü bir harita, bir yarısı biraz kötü olabiliyor. Aa! Lan! Oyun kastım.
Tamam, bir daha bir daha.
Tamam. 3 olunca video bitiyor.
Tamam. 3 olunca bitiyor.
Kim 3 yaparsa bitecek video.
Ama benim şu an çok pis internetim kasıyor.
Abi! Süper mermimi kuramadım.
Yapacak bir şey yok.
Bu maçı da Emir kazanırsa yani bitti. Bu video bitiyor.
Arkadaşlar bu arada bana istek atmak isterseniz Kayra gösterirsin ID'mi. Hı? Kayra çok pis geldin bana. Hop. Hadi bakalım.
Koysam alırdım. Neyse, bu video bu kadardı. Bu videoyu biraz kısa çekmek istedik.
Evet.
Yani arkadaşlar, eğer gerçekten güzel bir like gelirse Emir'le çok ama çok fazla video gelmeye devam edecek. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.